Bakanlığımızın yapacağı çalışma neticesinde ortaya çıkacak modellerden bugün kamuoyunda da konuşulan, tartışılan 3 model öne çıkıyor. Öncelikle bir şeyin altını çizelim. Yani bu modeller bakanlığın ya da ortaya çıkmış olan bir taslağın neticesinde bizim konuştuğumuz meseleler değil. Sadece medyada konuşulan ya da bir uzman olarak hani masada neler olabilir, hangi modeller tartışılabilir? Bu çerçevede değerlendirmelerimizi yaptığımızda birincisi,
Bir de bu işin lobisi bir hayli güçlü artık Türkiye'de.
evet,
Onlar da ortaya çeşitli senaryolar koyuyorlar.
evet, bazen öyle oluyor, bazen de Fuat Bey işte bugün mesela bizim hiç aklımıza gelmeyen modeller de ortaya çıkabilir. Yani burada Çalışma Bakanlığı'nın, hükümetin temel amacı geniş kapsamlı, emekliliği kolaylaştıran bir modelin ortaya çıkmasını sağlamak.
Evet.
Dolayısıyla burada öne çıkan modellerden birisi prim ödeme gün sayısı esaslı bir model. Yani burada prim ödeme gün sayısını öne çıkaran modelde yani şöyle düşünülüyor. Eğer diyelim ki bir vatandaşımız 7200 gün primini doldurmuşsa, diyelim ki bu çalışmalar sırasında 8000 gün olabilir, 7000 gün olabilir.
Evet.
Böyle bir prim ödeme gün sayısını doldurmuş olan bir vatandaşımızın yaş şartına bakılmadan emekli edilme ihtimali konuşuluyor. Biz buna prim ödeme gün sayısını esas alan model diyoruz. Yine diğer bir model sigortalılık süresini öne çıkaran model. Burada da diyelim ki işte kadın erkek ayrımı söz konusu olabilir ama işte bir vatandaşımız 30 yıl sigortalılık süresini doldurmuşsa yine belli bir yaşa gelmişse emekli etme modeli söz konusu olabilir.
Hı hı.
Bu da tartışılan ikinci bir model. Üçüncü bir model de indirgeme kat sayısını esas alan model deniyor buna. Burada da Fuat Bey esas olan şu, bir somut örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki bir vatandaşımızın emeklilik yaşı 56. Bu vatandaşımızın emeklilik yaşını 53'e indirilecek diyelim. Şu anda 53 yaşındaysa, yani emeklilik yaşını doldurmasına 3 yıl kalmışsa bu vatandaşımıza yani burada biz daha çok esas olarak kişinin ortalama sigortalılıktan, emeklilikten alacağı maaşı hesaplıyoruz. Diyelim ki 20 yıl emekli maaşı alacaksa emekli olduktan sonra bunun 20 yıl toplanıyor ve o son 23 yıla bölünüyor. Oradan diyelim ki daha az maaş almasını sağlayacak bir modelle, yani buna hani %5 bazen %10 daha az maaş alarak Erken emekli edilme modeli de diyoruz bu indirgeme katsayısı
Evet. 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 Batı'da yaygın bir model duyduğum kadarıyla.
model.
Evet.
Dolayısıyla yani yurt dışında da uygulanan işte konuşuluyor Almanya, Finlandiya modeli gibi. Dolayısıyla üçüncü temel modelde bu.
Peki.
Dolayısıyla biz bütün bu modeller arasında ben bakanlığın esas alacağı şeyin özellikle belki birkaç model birden de çalışanların önüne konabilir.
Evet.
Bunlardan hangisi çalışanın işine gelirse ya da hangisi birini yaşı öne alan model olabilir, birini primi esas alan model olabilir, birini de işte indirgeme katsayısı olan model olabilir.
Evet. Anladım. Peki.
Daha geniş bir memnuniyet oluşturmak için ben bu yöntemlerin de birlikte de belki kamuoyunun önüne sunulacağını düşünüyorum.